Hocalarımızdan Osman Bektaş'a gelince, tabi Osman Bektaş'ın rahle-i tedrisine oturmak için belli bir seviyede seviyen olması lazım. O seviyeye girersen okudur. Ne okudur Osman Bektaş? Şerh-i Mevakif okudur. Efendim, bunların tabi nedir? Şerh-i Mevakif'e Seyyid-i Şerif'in ve Saadettin-i Teftezani'nin şerhleri var. Şeyde medrese sisteminde en son okutulan kitap. Onu Osman Bektaş'tan başka kimse okutmazdı. Osman Bektaş'tan onu okuduk. Sonra fıkıh okuduk bir müddet. Sonra kendisinden nedir dedik ki bir şey okusak. O zaman Ruhi Bey de vardı, Allah rahmet etsin. Ruhi Bey'den de bahsetmem lazım dostlarımızdan. Dedim ki bir kitap daha okuyalım. Onu da yalnız Ruhi Bey'e anlatayım, ona göre nedir yapalım. Ben o zaman üniversitede okuyor, üniversitede yine memurum, çalışıyorum bu devirde, hocadan okuduğum zaman. Elimde çanta gidip geliyorum. Ruhi Bey de İlahiyat Fakültesinde asistan. Fakat yer olmadığı için fakültenin herhangi bir oturulacak yeri, yani yer yok. Tıp fakültesinin altında bir yere vermişler. Yeni açılmış fakülte. Orada işte oturuyorlar, kalkıyorlar. Oturacak, kalkacak yer yok. Geldi bir gün kütüphaneye, dedi ki, efendim kütüphanede dedi, ben burada otursam, okusam, çalışsam bana müsaade eder misiniz? Hocam otur oku dedik, çalış. Hiçbir şey lazım gelmez dedik. O Seyfettin Özge bölümünü ileride anlatacağım zaten. O bölümde oturabilirsin dedi. Hoca geldi orada okumaya çalışıyordu. Muhteşem bir adam. Devamlı nedir çalışıyor. Hatta bazen nedir evleleri beni buraya kapatsanız geçseniz. Hatta bazen nedir ya akşam kapatsanız geçseniz burada oturdum çalışsam falan şu bu. Neyse böyle bir adam, çok çalışkan bir adam. Trafik kazasında sonra vefat etti, Allah rahmet etsin. Efendim bir gün dedi ki Sadi Efendi nereye gidiyor geliyorsun dedi. Dedim ki nedir Osman Bektaş'ta bir hoca var, ondan nedir okuyorum dedi. Ben de gelsem bir dinleyebilir miyim dedi o hocayı. Ya ya dedim, bir gün nedir gidek dedim. Anlaştık bir gün Mumcu Camisi'ne, Aşağı Mumcu Camisi'nde ders veriyor hoca. Mumcu Camisi'ne götürdüm. Beraber gittik, girdik. Oturduk. Oturunca bunu yabancı görünce kim dedi bu zat kim dedi. Dedik ki işte şeyde Irak'ta nedir 8-10 sene okumuş, spikerlik yapmış. Arapçası da çok iyiydi hocanın. Allah rahmet etsin. Spikerlik yapmış. Efendim Tahavi'nin nedir bir kitabını neşretmiş. Edisyon kritiğini yapmış falan şu bu. O zaman dedi çok iyi dedi ya. Bugün nedir dersi Ruhi Bey nedir dinlesin okusun dedi. O da estağfurullah hocam siz buyurun dedi. Ben dinlemeye geldim Sami'nin sıfatıyla. Fakat hoca efendi kendisinin çok hoca olduğunu göstermek için, yani öyle ben Rastgele bir hoca değilim. Dikkat et demek için böyle yapardı bazen insanlara. Efendim oturduk. Molla Hüsrev'in nedir efendim kitabından bir herhangi bir babından başladık işte dersimiz orada. Oturduk orada bir satır okuduk. Mana verdik. Mana verdikten sonra dedi ki Molla Hüsrev dedi bu birinci satırda şu kadar yanlış yapmış dedi. Efendim şu metni şöyle kurmalıydı şundan dolayı, şu metni şöyle kurmalıydı bundan dolayı, şu metni şöyle kurmalıydı bundan dolayı diye efendim hoca çünkü nedir derdi ki Hanefi mezhebinde mefhum muhalif yoktur ama kitaplarda mefhum muhalif vardır dedi. Metni öyle kurmak lazım ki diğer mezheplerini onun içerisine dahil etmemek lazım. Diğer mezhebin görüşlerini ona dahil etmemek lazım. Dışarı çıkarmak lazım. Efradını cami, ağyarını vani olması lazım. Neyse ikinci satıra geçtik. Hoca orada da Molla orada ve itiraz etti. Fakat her itiraz edince Ruhi Bey'e dönüyor. Hani o da fıkıh tahsil etmiş ya. Ruhi Bey sen ne buyuruyorsun diyor. O da estağfurullah hocam. Haklısınız diyor. Geçiyoruz. Dayı geçiyoruz. Geçtik. 3 satır okuduktan sonra tekrar dedi geri dönün dedi. Tekrar geri döndük. Birinci satırda böyle dedim ama Molla Hüsrev şundan dolayı bu ibareyi böyle koydu. Molla Hüsrev haklı. Şimdi Molla Hüsrev haklı çıkıyor. Her satırda, her kelimede haklı olmaya başladı. Neyse satırı geldi. O gün okuduk, dışarıya çıktık Ruhi Bey'le. Şöyle hocam nasıl buldun? Vallahi dedi ben Irak'ta özel müderrislerin de yanına gittim. Fakat böyle bir fakih görmedim dedi. Sonra Ruhi Bey dedi ki bir daha gidelim dedi. Gitti hocaya dedi ki hocam bana teberrüken bir icazet verir misin dedi. O da dedi ki okursam veririm dedi. Ne okuyayım dedi. Hacı Mustafa Efendi'nin Medine-i Münevvere'de yaşayan Erzurumlu usulü iyi bilen bir adam, hadis bilen bir adam. Onun usulü hadisi var. Ravzatül Cinan diye midir nedir? Ben de el yazısıyla onu yazdım. Fotokopi yok o zaman, el yazısıyla yazıyoruz hem de hocadan okuyoruz. Onu bitirdik. Sonra hoca işte icazet verdi. Ruhi Bey'e verdi, bana verdi. 4 kişiye verdi zaten. Ömründe 4 kişiye icazet verdi hoca. Ve böylece hocayla da okumuş olduk. Hoca çok muhteşem bir adamdı. Bir hatıramı anlatayım. Şerh-i Mevakıf okuyoruz. Bir yere geldik, takıldık. Biz takıldık yani. Hoca anlatıyor, anladınız mı? Anlayamadık. Bir daha anlattı, anladınız mı? Anladık fakat yanında bir Mehmet diye bir hoca var. Mehmet Hoca diye. Efendim onda sarı hastalığı da vardı. Bayılırdı derslerde, meslerde. Efendim o da hocam hayır öyle değil. Böyle olması lazım diye itiraz ediyordu hocaya. Hocaya itiraz edebilirsiniz. Hoca bir şey demez. Hoca ikna etme mecburiyetindedir. Allah göstermesin şimdi bir yardımcı hocana, bir profesöre itiraz edecek olsan bitti. O uşak ebediyen mezun olamaz. O kadar karakterlidirler.
Bir hatıramı ilerisinde unutmazsam anlatacağım talebeyle ilgili. Benim de öyle bir talebem oldu da, çok oldu da fakat onlardan bir tanesini anlatacağım. Sonra nedir? Geçti birkaç gün, geçtikten sonra Molla Mehmet geldi, dedi ki hocam dedi o meseleyi anladım dedi. Sizin dediğiniz gibidir. Fakat onu demeden evvel hoca şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Molla Mehmet dedi sen bunu anlarsın ama 40 eşek yükü tuz yersen ancak anlarsın dedi. Yani 40 eşek yükünü çorbada falan yerde filan yerde kullanacaksın. Bitecek kaç sene geçer? 40-50 sene geçer değil mi? Bir eşek yükü, 40 eşek yükü nedir şey? Anlarsın dedi. Ondan sonra da hoca birkaç gün sonra gelip bunu söyleyince elhamdülillah dedi, tamam dedi, eşeğe de ihtiyacımız kalmadı anladım dedi. Rahmetlik. Muhteşem bir adamdı. Mesela Şerh-i Mevakif okuturken burada hocam, üstadım şu vakayı anlatmıştı, şu hikayeyi anlatmıştı. Oradaki nedir şeyi bile ezberinde tutmuş. Çok zeki bir adamdı. Allah rahmet etsin. İbn Abidin'i ezber bilirdi. İbn Abidin 8-10 ciltlik bir kitaptır. Şu anda Suriye'de çok güzel bir tahkik ile neşrediliyordu. Fakat maalesef neşir bitti ve kaldı. 40-50 cilt olurdu. O neşir öyle neşredilmiş olsaydı. İbn Abidin fıkıh kitaplarında en muhteşem kitaplarından bir tanesidir. Türkçe'ye tercüme ettiler Ahmet Davutoğlu Hoca vardı. Bu profesör bugünkü Davutoğlu değil. Eski Davutoğlu Hoca vardı. O tercüme ediyordu fakat vefat etti. Gerisi kalanları da birkaç kişi yaptılar ama bazıları da zayi etti maalesef İbn Abidin.